Atarli Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Happy Wheels'ın 5. bölümü çekiyoruz. Evet, Happy Wheels'ın 1. bölümündeyiz. Gece geç saatler olduğu için arkadaşlar biraz bağıramayacağım videolarda da. Biraz sesim kısık gelebilir. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Evet, play diyelim. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Buradan devam edelim. Bilmiyorum nerede kaldığımı. Önce aynı mapleri oynadığım mapleri yeniden oynarsam mı? Vur. Vur. Hoppala diyoruz. Arkadaşlar bir dakika, ne diyecektim ben? Arkadaşlar böyle bir şey oldu ki artık arkadaşlar yani şey yapabilirim. Happy bir cümleyi kurup diyemiyorum ya. Of. Burada da öldük zaten. <clears throat> Arkadaşlar Happy Wheels'ta artık hep Happy Wheels bölümünün bir konusu olacak. Mesela bugünkü Happy Wheels bölümümüzün arkadaşlar konusu nedir? Bugünkü Happy Wheels bölümünün konusu video yok. 130 abone olduk arkadaşlar. Bunu konuşacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 130 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz yani abone olanlar. <clears throat> Gerçekten çok zahmet veriyorum. Mesela bugün İstanbul videosu size yarın gelecektir. Yani yarından ama iki gün düşünün. Bugün 3 video attım arkadaşlar. 2 video. 2 video attım ve bunların da render'ı bayağı uzun sürüyor. Render'ı da Camtasia Studio'da yapıyorum arkadaşlar. O kısa yapıyor ama yine de Fraps'ı çektiğim için arkadaşlar uzun sürüyor. Artık ben de geçmeyi düşünüyorum. Bu videoyu geçmiş bulunuyorum, bilmiyorum arkadaşlar. Ne geçtim arkadaşlar? Bıktım artık Fraps'ten. Aynı aynı şeyler. Evet, bunu kazandık. Zaten aynı çekimde aynı performans sağlıyor işte. Ama ben Fraps çok gigabyte veriyor yani. Bayağı büyük bir video boyutu çok büyük oluyor. Camtasia bunu renderliyor, düşürüyor ama yine de çok büyük boyutlarda oluyor arkadaşlar. Bunun için de değiştirmeyi yapamadım ve sizin de hırıltı gelebilir. Ne gelebilir? <clears throat> Dediğim gibi gece sesim de biraz hastayım da biraz gripim, grip, grip, grip oldum. Tabii. Neyse. <clears throat> Düzeltemedim sesimi ya. Su içseydim. Başlamaz. Gidiyoruz. Hoppala, kafa kafa gitti. Her şey gitti yani.
Evet. Allah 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 bismillah. Allah Allah. Allah bismillah. Evet arkadaşlar, 130 abone olduk. Çok güzel oldu arkadaşlar benim için gerçekten. Ben bu konuma hiç geleceğini düşünmüyorum. 130 abone. Yani az değil arkadaşlar. Benim hayalim 10.000. 10.000 diyorum ya. 1000 abone böyle. Sonra da 10.000 yani. Sonra da 100.000 tabi. 1000 abone şimdilik arkadaşlar. Lütfen inşallah 100 abone, 130 abone olduksa 1000 abone de inşallah yakında oluruz arkadaşlar. Evet. Bunu da düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsun arkadaşlar. Burası sizin için çalışıyoruz. Sizin için çalışıyorum. Yani ben başka biriyle çalışmıyorum. Yani bana yardım edecek başka biri yok arkadaşlar. Çok kötü yani. Bu da olması çok kötü tabi. Bir insan olsaydı yanımda yardım edecek biri olsaydı gerçekten de çok iyi olurdu arkadaşlar. Yani ben de yük bana düşmezdi. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yakında Minecraft'ta bazı etkinlikler olabilir. Herobrine Chamber çektim galiba. Evet, Herobrine Chamber mini game çektim. Ama Minecraft'ta da birçok şeyler çekeceğim arkadaşlar yakında. Mesela Survival Games. Ama Survival Games'e biraz geçmem lazım gerçekten. Çok da oyun kazanamıyorum. Survival Games. O yüzden Survival Games'e biraz geçmem lazım. O biraz beklesin yani. Bundan sonraki konuyu siz belirleyin. Her yorumlarda konu belirlenmese, yani görmezsem kendim konu bulup kendim şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için de evet, böyle yapacağım işte. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar videoda yapabilirsiniz, sesi gelmeyecektir arkadaşlar. Niye gelmeyecektir? Çünkü ben de kendim çekiyorum. Ben de kendi de yani olmadı. Ayarını yapamadım. O bu nasıl bir şeydi? Anlamadım. Buradan çıkalım arkadaşlar. Burada böyle evet. Niye konu belirledim arkadaşlar? Konu belirleyince iyi olur yani. Konuşuyorsun yani. Bu oyunda ben konu neden konuşuyorum bilmiyorum yani. Konu belirlemek iyidir. Ben de artık belirledim. Bundan sonraki konuları da siz belirlersiniz. Ben de gerçekten hatalı mı olmuş, ne olmuş artık yapamıyorum burada. Evet arkadaşlar, bu da böyle. DC Metro Station. Bunu oynadık abi. Bu noktada oynadık gerçi ama yine de oynayalım yani. Sorun olmaz diye düşünüyorum gerçekten. Evet. Allah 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 Allah. Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Happy Wheels yakında bitecektir yani. Çok uzun sürmeyecek bu seri. Papers, Please'e başladık bildiğiniz gibi. Birinci bölüm geldi. Çok uzun sürmeyecektir. Bir sonraki seri siz belirleyin. Ama sen lütfen istiyorum ki belirleyeceğiniz seri şey olmasın yani. Böyle büyük oyunlar olmasın, küçük oyunlar belirleyin. Mesela Minecraft'ta bir şey belirleyin. Ne bileyim böyle şeyler belirleyin. İşte küçük oyunlar olsun. Çünkü ben kendi evimde değilim gerçekten. Gittim yani bir Allah nasıl söyleyeceğim ben şimdi bunu unuttum. Başka yerdeyim yani ki evde değilim. Yani kendimizin abi amcam gildeyim işte. Nasıl söyleyeyim abi? Amcam gildeyim işte arkadaşlar. Burada bilgisayar var ama bilgisayarda çok şey yüklemeye izin vermiyorlar ve bilgisayarın kendisi kaldırmıyor. Mesela bize Far Cry yükledim. Bilgisayar kaldırmadı bayağı bir. Ve burada da kaldık biz. Evet, Far Cry yükledim arkadaşlar. Kaldırmadı. Yani kaldıramıyor bilgisayar böyle küçük oyunları. Hem de donuyor. Kasacak bayağı bir bilgisayar yaparsam böyle oyunlar. Bunun için lütfen böyle oyunlar belirleyin. Mesela Minecraft mini game'ini falan filan bir şey belirleyin işte. Bir şey belirleyin yani. Siz yaparsınız yani. Ben size güveniyorum. Siz belirlemezseniz artık sana bir bittikten sonra bir şey çekeriz. Çekecek bin tane seri var yani. Evet arkadaşlar. Da böyle dedim hep daha ne çıkalım. Arkadaşlar bir şey belirledim arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki ne kadar şey belirliyorsun sen abi ya. Diyeceksiniz. Bir şey belirledim arkadaşlar. Evet abi burası. Abi için bir 10 dakika sürecek arkadaşlar. <clears throat> Bundan çok yapmayacağım. 10 dakika biter. Yeter. Yeter artık. Uzun olmasın ya. Uzun sevmiyorum. Hoppala hoppala hoppala. Oo. Kalak kalak kalak. Oho. Ne koydu be. Evet. Allah. Allah bismillah. Evet arkadaşlar, bir de videomuzda her videomuzda artık facecam eklemesi olacak arkadaşlar. Yani videomuz facecam. Bunun için de bir like istiyorum. Her şey için bir like istiyorum.
Bir daha yana çıkalım arkadaşlar. Ya da neyse. Önemli değil. Evet arkadaşlar, bir oyunun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğiniz gibi sizden gelen like'lar büyük, yani abone olmayı da kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar lütfen olsun. Her izleyen de bir like atarsa yani ne kadar like olur, yorum atmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.